Senin sesin olacağım.
Madem ki sürprize başladık ve bu adeti bozmayalım. Ben çok teşekkür ediyorum Mehmet, senin yaptığın sürpriz için.
Eyvallah.
Ağzına yüreğine sağlık, çok da güzel okudun.
Sizin de kaleminize sağlık hocam. Eyvallah, sağ olun.
Bir sürpriz de ben Fatih'e yapayım bu arada.
Yüreğinize sağlık.
Öyle mi? <laughs> Fatih şimdi bilmiyor ben hangi şiirini okuyacağımı. Tam sürpriz olacak. Değil mi?
Tahmin etsin mi hocam?
Etsin bakalım.
Bir tahmin et bakalım hocam hangi şiirini okuyacak, sana sürpriz yapacak.
Hadi bakalım.
Bir bakalım hangi şiirini.
Son çeyrek yüzyılın. Öyle mi? Son?
Son şiirini herhalde.
Ha, son şiirin mi? Son oyunumu oynuyorum. Öyle mi? Değil.
Son şiirini yazsın bakalım hocam, tahmin et.
Son, evet.
Son şiir.
Neyse, sürpriz olsun bu. Fatih zannetmeyin ki sadece aşk şiirleri yazıyor. Topluma karşı da çok duyarlı bir yürek göreceksiniz. Ben şiirini okuduktan sonra siz de bana hak vereceksiniz. Sizlere güvendik, güveneceğiz. Mutlu oldun mu bu şiirini seçtiğim için? Yaz bakalım duygularını. Teşekkürler. Sarhoşların babası yolların emniyetidir. Sürün arabaları sürün. Nasıl olsa polislerimizin güvenindesiniz. Adaletin bel kemiği, adaletsizliğin düşmanıdır. Kaç, kaçak, kaç. Polislerimize teslim olmaya kaç. Katillerin baş belası, mağdurların güvencesidir. Gizleyin yüzlerinizi, gizleyin. Nasıl olsa polislerimiz maskelerinizi çıkartır. Şehirlerimizin huzuru, ülkemizin can damarıdır. Gezin insanlarımız, gezin. Nasıl olsa polislerimiz gölgeniz gibi her yerdedir. Bölücü, esrarcı, yeraltı dünyasının korkulu rüyasıdır polislerimiz. Korkun bakalım, korkun. Nasıl olsa korkunun ecele faydası yoktur. Sporumuzun koruyucusudur, birleştiricidir. Yapın, spor yapın. Nasıl olsa polislerimiz sporumuzu da koruyorlar. İster konserde, ister kutlamalarda, nasıl olsa polislerimiz güveniniz için her yerde. Eğlenin bakalım, eğlenin. Ya mitinglerde ya da açılışlarda. Yapın şovunuzu, yapın. Polislerimiz nasıl olsa yağmurdan bile koruyorlar sizleri. Kan banka soyguncuları. Kah, bak orası silik çıkmış. Fatih'cim ben onu yanlış okumadım, silinmiş. Kah banka soyguncuları, kah banka hortumcuları. Çalın insanlarımızın emeklerini, çalın. Nasıl olsa polislerimiz insanlarımızın emeklerini maddi ya da manevi geri verirler. Verin cezaları, vurun zincirleri, insan gibi olana kadar.
İnsan gibi yaşayana kadar çeksinler cezalarını, çeksinler. Polislerimiz, sizler emniyet, insan kemerlerinizi sıkı bağlayın, bağlatın. Sizlere güvendik, güveneceğiz.
Eyvallah. Ne güzel. Kalemine sağlık. Polisler.
Fatih her konuda duyarlı. Yani şimdi günümüzde bir laf çıktı ya, yan gelip yatma yeri değildir diye. Fatih asla yan gelip yatmıyor. Lütfen hiçbirimiz yan gelip yatmayalım.
Evet.
Bugün Fatih'in azmi inşallah herkese ışık olur.
Kesinlikle. Ben dedim ya hocam, insan utanıyor. Fatih'i gördükten sonra bir defa azmedememenin vermiş olduğu sıkıntı, yazamamanın vermiş olduğu
<laughs> Değil mi? Evet. Hı hı.
utancı hissediyor. Ben şimdi Fatih'in yanında Fatih kadar şiir yazamamanın utancını yaşıyorum. Eyvallah Fatih, kalemine yüreğine.
Ben de bir utanç yaşıyorum. Benim bir polis şiirim yok.
<laughs> Evet, polis şiiri yok.
<laughs> Bakar mısın? Benim de bir polis şiirim yok.
Polis haftası için
Ben de utandım şimdi Fatih.
bak, yüreğine sağlık, kalemine sağlık Fatih.
Polis haftası için yazmışım bunu, ne güzel. Şimdi belki de bizi kaç tane polis seyrediyor ve sana teşekkür ediyorlardır.
Sana teşekkür ediyorum. Ne güzel.
Evet.
Rabbim daim eylesin inşallah. Fatih'in azmini, Fatih'in azmiyle.
İnşallah kalemini.